Toplumsal bariyerler ortadan kaldırıldığında engellilik bir dezavantaj olmaktan çıkacak ve onlarca farklılığımızdan biri haline gelecek. İşte Seeing A I'ın yaptığı tam da bu. Görmeyenlerin bilgiye eşit erişimlerindeki engelleri teknolojinin gücüyle ortadan kaldırmak.
Bir belge tarayıcı.
Kişi tanıma uygulaması.
Bir barkod okuyucu.
Aynı zamanda mekan tanıma aplikasyonu.
Bir para tanıma uygulaması.
İsviçre çakısı gibi bir şey.
Hem de ücretsiz.
Zamanın birinde çok uzak diyarlarda bir ülkede iyi kalpli bir kral yaşardı.
Çocukluğumda dinlemiş olduğum, kıymetli üstadların okumuş olduğu masal kasetlerini biriktiriyorum. Bu benim hobim. Artık satıcılarla zaten iletişim halindeyiz. Kasetlerin kapaklarının fotoğraflarını çekiyorlar ve gönderiyorlar. Bu fotoğrafları rahat bir şekilde analiz edip ayırt edebiliyorum.
Alaaddin ve Sihirli Lambası, anlatan Gazanfer Özcan.
Eğer ki dünyada olması gereken şey görme engellilerin sosyal hayata tam ve eşit katılımıysa Seeing A I ile birlikte işte bir mağazaya gittiğimiz zaman reyonların adlarını okuyabiliyorum.
Altın Yıldız Classics. Fabrika.
Kasada ödeyeceğim para ne kadar? Bütün bu e, işlemler için e, yapay zeka teknolojisini kullanıyorum.
yirmi lira.
Seeing A I görmeyenlere hızlı bir şekilde görsel içeriklere erişme imkanı sunuyor. Mesela tabelaları okutarak aradığım dükkanı bulabiliyorum.
MediaMarkt.
Belge tarama özelliğiyle kitap, fatura, resmi evrak aslında her yerde bizim hayatımızı kolaylaştırıyor.
Mağaza Metropol, Boyner, Fabrika Elbise.
Bu kadar çok markanın bir araya gelmesiyle Microsoft Türkiye ekibi olarak bir ilke imza atmış olduk. Türkçe versiyonunu geliştirirken arka planda birçok Microsoft çalışanı görev aldı.
Milka Epikos sütlü çikolata yüz gram. Mentol okaliptus Olips şeker bedensiz renksiz.
Turkcell mağazalarındaki tüm ürünleri Seeing A I'ın barkod okuma özelliğine entegre ettik. Ayrıca uygulama içerisindeki internet kullanımını tüm Turkcell abonelerine ücretsiz hale getirdik.
Aynı pakette, aynı ambalajda ama içleri apayrı. Ee, örneğin sütle meyve suyu, e, şampuanla saç kremi gibi. Sürekli birilerine danışmamız, sormamız gerekiyordu.
Activex antibakteriyel sıvı sabun. Watson's keçi sütlü sabun. Watson's aloe veralı sabun.
Bu sayede çok daha rahat, çok daha özgür bir şekilde kimseye bağlı kalmadan hayatımızı ilerletebiliyoruz.
Oral-B şarjı pilli yetişkin diş fırçası.
Cornetto disk vanilya karamel.
Çikolatalı olan bu, al.
Geçtiğimiz günlerde bir aile masası kuracaktık. Babam da içecekleri alma görevini üstlenmişti. Masaya oturduğumuzda, içecekleri tatmaya başladığımızda fark ettik ki babamın ayran diye aldığı ürün aslında süttü. Böyle komik durumlar zaman zaman hem görmeyenlerin hem de görenlerin başına gelebiliyor. Ama Seeing A I sayesinde ürünleri e, tanımak çok daha kolay. Çevremdeki kişilerin fotoğraflarını çekiyorum ve yüzlerini uygulamaya tanıtıyorum. Daha sonrasında Seeing A I e, bu yüzü gördüğünde tanıyor ve onun kim olduğunu bana söyleyebiliyor. Bu benim için çok heyecan verici.
Babam.
Işık algılama özelliği birçok amaç için kullanılabiliyor. Odanın ışığını algılama, bilgisayarın açık olup olmadığını anlama ve diğer teknolojik cihazları kullanmada da bize büyük destek sağlıyor.
Renk tanıma özelliğini hayatın birçok noktasında kullanmak mümkün. Gittiğiniz bir mağazada ürünlerin rengine de bakabilirsiniz ya da hayatın birçok noktasında zaten renkleri öğrenmeye ihtiyaç olabiliyor.
Kırmızı.
Görme engellilerin hayallerinin önündeki engelleri birlikte kaldırmış olduk.
Kendi evimde bağımsız bir hayat sürmek çok mümkün gibi gelmiyordu bana. Ama Seeing A I'dan sonra kendime olan inancım bu noktada daha da arttı. Çünkü inanıyorum ki Seeing A I ile her şey mümkün.